Şu an, tam şu saniyede elindeki telefona dokunduğunu hissediyorsun, değil mi? Sesimi duyuyorsun. Odanın sıcaklığını hissediyorsun. Hatta aldığın nefesin ciğerlerinin doluşu sana ben buradayım, yaşıyorum. Peki ya sana tüm bu hislerin sadece beyindeki ıslak, karanlık bir et parçasının içindeki çakan elektrik sinyallerinin olduğunu söylesem? İnsanlığın en eski kabusu hep aynıydı. Bu gördüğüm dünya gerçekten var mı? Platon buna mağara dedi. Gnostikler zindan dedi. Elon Musk ise simülasyon diyor. Adına ne dersen de hepsi aynı kapıya çıkıyor. Gerçeklik sandığımız kadar gerçek olmayabilir. Bugün Sirius'un kapılarında fiziğin ve antik metinlerin buluştuğu o yasak bölgeye giriyoruz. Kırmızı hapı almaya hazır mısın? Başlayalım. Hadi önce en basit gerçekten, kendi bedenimizden başlayalım. Dışarıda renkler yok, sesler yok. Sadece dalga boyları ve titreşimler var. Göz görmez, beyin görür. Kulak duymaz, beyin yorumlar. Yani şu an bana bakmıyorsun. Beyninin kafatasının o zifiri karanlık odasında dışarıdan gelen sinyalleri işleyerek oluşturduğu bir simülasyona bakıyorsun. Michael Heiser'ın Düşmüş Melekler kitabında bahsettiği o algı ötesi varlıklar ya da Enok'un kitabında insanoğlunun öğrendiği söylenen yasak bilgiler. Aslında hepsi tek bir şeyi işaret ediyordu. İnsan gerçeği olduğu gibi görmüyor. Ona gösterildiği kadarını görüyor. Modern sinir bilim korkutucu bir soru soruyor. Eğer bir bilgisayar beyne bu elektrik sinyalleri dışarıdan yapay olarak verseydi, gerçek ile sanal ayırt edebilir miydin? Cevap hayır, değil mi? Tıpkı rüyadayken rüyada olduğunu anlamadığın gibi. Nick Bostrom ve Elon Musk iddiasını duymuşsunuzdur. Gerçek bir evrende yaşıyor olma ihtimaliniz milyarda bir. Çoğu insan buna gülüp geçiyor ama teorik fizikçiler gülmüyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü evrene mikroskopla baktığımızda maddenin bittiği bir yer var. Buna Planck uzunluğu denir. Fizikçiler atomun da altına en derine indiklerinde şunu fark ettiler. Evren sürekli değil, kesiklidir. Yani piksellerden oluşur. Eğer evreni devasa bir 4K ekran gibi düşünürseniz, Planck uzunluğu bu ekranın pikselleridir. Daha altına inemezsiniz. Tıpkı bir video oyununun çözünürlük sınırı gibi.
Daha da ürkütücü olan ne biliyor musunuz? Teorik fizikçi S. James Gates, evrenin dokusunu açıklayan süper sicim teorisi denklemlerini incelerken bir şeye rastladı. Denklemlerin içinde bugün internet tarayıcılarında ve bilgisayarlarda kullandığımız hata düzeltme kodlarının aynısı vardı. Bunu tekrar ediyorum. Doğanın en temel kanunlarının içinde insan yapımı bilgisayar kodları gizliydi. Neil Tyson buna şu soruyu soruyor. Bizi simüle edenler bizden çok daha zeki olmak zorunda. Peki ya biz? Peki ya biz onların bir lise projesi isek? Şimdi bilimi bir kenara bırakalım ve tarihin tozlu raflarına 1945'te Mısır'da bulunan Nag Hammadi kütüphanesine gidelim. Modern bilim simülasyon diyor. Peki eskiler buna ne diyordu? Gnostik metinler bu dünyanın gerçek tarzı tarafından değil, Demiurg, zanaatkar veya Yaldabaoth adı verilen kusurlu bir alt tanrı tarafından yaratıldığı söyler. Onlara göre bu dünya ruhları hapsetmek için tasarlanmış kötü bir kopyadır. Bir taktiktir. Bir simülasyon. Sümer tabletlerinde insanın bir işçi olarak tasarlandığını yazar. Hindistan'daki Maya öğretisi hayatın bir illüzyon perdesi olduğunu söyler. Binlerce yıl önce yaşamış şamanlar dünya bir rüya, uyanmak gerek derken aslında bugünkü kuantum fizikçilerinin gözlemci etkisini mi anlatmaya çalışıyorlardı? Maddenin ancak ona baktığımızda var olması bir oyun motorunun oyuncunun baktığı yeri render etmesiyle, yani çizmesiyle aynı şey değil mi? Belki evren dev bir simülasyon, belki fizik sabitleri, yer çekimi, ışık hızı, hepsi bu yazılım kod satırları. Peki eğer bu bir simülasyonsa oyuncu kim? Biz miyiz? Yoksa biz sadece başkasının oynadığı oyundaki NPC'ler miyiz? Belki de gerçeği üreten ana kaynağı bulmak için önce illüzyonu kabul etmek gerekir. Platon mağaradan çıkmayı başarmıştı. Belki sıra bizdedir. Ben Emre. Sirius'un kapılarında gerçeğin peşindeyiz. Eğer bu simülasyondan kopup daha derinlere inmek istiyorsan kanala abone ol, bildirimleri aç. Çünkü bir sonraki videoda kodları kimin yazmış olabileceğini konuşacağız. Uyan.